Bilim Çocuk Dergisi 2023 Temmuz. Bakalım neler var, neler var, neler var, neler yok. Kaç tane T-Rex yaşadı? Dünyanın en büyük canlıların ses kaydı. Oo, şu akıllı martılara bakın. Dünya dışı yaşam için fotosentez. Göz alıcı Satürn fotoğrafları. Vesaire vesaire. Yaşayan müzeler. Değil mi? Botanik bahçesinde bir gün ve bir sürü şey anlatılmış hikaye. Bunlar reklam. Bilim Çocuk Dergisi ve uzay araştırmaları, gezegen ve uydular. Bir sürü uydu ve rakamlarla sıralaması. O trombolin. Ses nasıl oluşur onu anlatmışlar. Nobi böceği, Namib böceğini anlatmışlar. Bıdı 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 buralarda yaşıyor. Kaktüsleri bulalım ve karikatür macera. Sonrasında müzik ve spor hareketleri ve günlük.